Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaşamanın bedeli de ölmektir. Rabbim cümlemize hayırlı yaşamlar, hayırlı ölümler nasip eylesin. Ve bugün çok değerli bir abimizi Rabbimizin rahmetine ve şefaatine uğurluyoruz. Sizlerden hüsnü şehadet ve haklarınızı helal etmenizi bekler. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Ben de bütün şahsi
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı. Benim hayvanlarımı zehirledi. Ben hakkımı helal etmiyorum.
Ahiret.
Orada hesaplaşırız.
İnşallah.
Helal etmiyorum, hayvanlarımı zehirledi. Müslümansak helallik almadan kabul etmiyorum.
Malumunuz üzere cenaze namazı farz-ı kifaye olup ikinci tekbirde Allahümme salli ve Allahümme barik duaları okunur. Üçüncü tekbirde cenaze duası veya Fatiha suresi dua niyetine veya Rabbena duaları veya ikinci.
Her kişi niyetine uyun, hazır olun imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumu nasıl bilirdiniz? Allah katı affeylesin.
Yalan söylüyorum yine, iyi bildim.
Buyurun. Yani.
Neyine yalan söylüyorum? Nasıl dinse, kızgınım, kızgınım. Bu nasıl inançsa benim hayvanlarımı zehirledi, benim gözüm kan ağlarken ben bir şey demiyorum bu ülkede. Takdiri yetkililere bırakıyorum.
Çok değerli hayvanseverlere bırakıyorum. 300'e yakın hayvanım, 30'a yakın da kazım zehirlendi. Ben hakkımı helal etmiyorum. Helallik benden helallik almadan istemiyorum. Ben gidiyorum. Defoluyorum, gidiyorum.
Burada röportaj yapamam. Bu şekilde olmaz.
Tamam.
Bak bu şekilde olmaz.
Senin hayvanların kaç kere zarar veriyor?
Bak bu şekilde olmaz. Yanlış yapıyorsun.
Defol git buradan.
Bana şiddet uygulayamazsın.
Senin ağzın burnunu kırarım burada.
Kır bakalım. Kır hadi. Kır vur bir tane. Vur bir yumruk hadi at. Kimin yumruğu güçlü? Benim ağzımı burnumu kıracaksın.
Hayır abi.
Tuncay seninle başka dur. Tuncay sen bu işe karışma.
Tamam.
Sen bana darp yapamazsın.
Tamam.
Bana hakaret yapamazsın sen.
Abicim biraz sakin olur musun?
Hayır abi.
Benden alacağın varsa ben seninle helallaşırım, öderim.
Hayır abicim.
He.
Tamam bak, zaman değil.
He. Hayır, bana darp yapamazsınız. Hayır, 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 hayır.
Cenaze var abi.
Abi olmaz, bana bir de şiddet uygulayamazsınız.
Hayır abicim cenaze.
Öyle bir hakka sahip değilsiniz.
Hayır abicim.
Hayır abicim.
Cenaze var.
Ne demek ya?
Yeri değil.
Ne demek?
Yeri değil.
Abi cenaze var.
Abi cenazeye ben ölüye saygı duyarım.
Tamam.
Ama bana da saygı duyulması lazım.
Ama biraz sakin.
Benim hayvanım ölmüş. Ben saygı istiyorum. Gelir bak.
Biraz sakin.
He.
Biraz sakin.
Abi neyine sakin olayım ya?
Biraz sakin abicim.
Yakını var, oğlu var. Gelsin benden bir helallik alsın.
Tamam. Eyvallah gel sen boş ver.
Benden helallik alması lazım. Olur mu öyle dava?
Ya bak.
Biraz sakin olur musun? Tamam.
Biz seninle o konuyu konuştuk biliyorsun. 30 Kasım'dayız.
Abi benim geçim kaynağım. Neyle geçineyim? Eşkıyalık mı yapayım? Anarşistlik mi yapayım?
Bugün yeri değil.
Terör mü olayım? Mafya mı olayım abi?
Tamam da bak bugün yeri değil abicim bak bugün yeri değil.
Abi ne zaman ben... Bak oğluyla haber gönderdim. Hepsine haber, muhtarla haber gönderdim. Abi ne yap? Geçim kaynağım benim.
Tamam biraz sakin ol.
Başka ne yapayım ben? Anarşist
Abi bağırma
Biraz sakin,
mi olayım?
tamam abi gel.
Dağa mı çıkayım?
biraz sakin.
Ya tamam abi.
Tamam Tahir abicim niye daha çıkıyorsun ya?
Benim rızkıma nasıl engel olabilir ya?
Tamam.
Hayır abicim. Sakin konuş abi. Sakin ol.
Abi nasıl sakin konuşayım ya?
Ablacım almasak bunları ya.
Ama tamam abi bak cenaze var ya.
Benim rızkımı kimse elimden alma hakkına sahip değildir. Alamaz.
Tamam abi.
He. Alamaz benim rızkımı kimse.
Abi bak ben sana.
Benim rızkımı Allah alır. Beni yaradan alır. O benim rızkımı alamaz.
Bana hayır abi.
Tahir abi biraz sakin ol.
Bir de bana darp yapıyor. Çıkmış da benim ağzımı burnumu kıracakmış.
Hayır abicim. Ya bir dinler misin?
Kim lan o benim ağzımı burnumu kıracak?
Hayır abi bir dinler misin? Hayır abicim. Bak.
Abicim biz bizeyiz bak kimse yok biz bizeyiz.
Hayır abi sakin ol.
Anlatın arkadaş, ne anlatacaksınız?
Tamam biraz sakin.
Buyurun. Benim 3 tane kız çocuğum okuyor. Kız çocuğum.
Ya abi.
Bunların rızkını ben temin etmekle mükellefim.
Abi tamam.
He.
Cenaze yeri bunun yeri değil.
Tamam.
Tamam gel konuşalım abi.
Başka zaman haber gönderdim. Sakin haber gönderdim. Helallaşmak istiyorum dedim.
Ha onunla onu bilmem.
He. He.
Ben onun yakını değilim.
Bunun oğlu var, kızı var. Öldüğü zaman abi tapuda hepsi başına uçuşacak.
Ben bak abi.
Ondan önce gelse bana bir helalliğim varsa benim.
Tahir abicim
He.
Abicim o kendi ailesinin sorunu.
biz rahmetlinin yakını değiliz.
Boş ver sen onu. Yani.
Biz sadece orada tatsızlık olmasın diye seni tanıdığımız için bak dinle.
Arkadaşım siz kamu görevlisisiniz. Ben kamu görevlisine saygı duyarım.
Tamam ya.
Sizlerin görevine saygı duyuyorum. Ben size şikayetçi değilim.
Bak.
Siz görevinizi yapıyorsunuz.
Abi biz bir şey yapmadık zaten.
İnsani görev ama arkadaş bana bir de yakını oğlu torunu darp uygulayamaz ki.
Eyvallah.
Bana bir de darp yani. Çık senin ağzını burnunu kırarım.
Tamam abi.
Boş ver.
Tamam abi.
Benim ağzımı burnumu kırma. Tapuda gittiği zaman dedemden kalan miras ya bana önce yumruk atmaya kalkışan o öne çıkacak. Önce benim helallığımı alacak.
Artık onların sorunu. Boş ver sen Tahir abi.
Boş ver.
Gelsin yeri ne zamansa bunun 40'ı var, 52'si var. Yine helallığa açığım.
Tamam.
Değil mi efendim? Ben tamam.
Biz aracılık edelim abi. Tamam, biz aracılık edelim.
He, siz burada mülkü
Tamam.
Tamam eyvallah abicim.
Tamam, biz
Her zaman.
idari
aracılık edelim.
Her zaman varız.
insanlarsınız.
Çocuklar insanları
Tamam.
Her zaman.
He, insanız.
çıldırtma noktasına getiriyorlar bazen.
He. Hayvan, benim hayvanım ölmüş abi ya.
Ya anlayış gösterin yani.
Ben ekolojik dengeyle uğraşıyorum. Keklik yetiştiriyorum, sülün yetiştiriyorum, doğaya salıyorum. Ben faydalı bir insanım. Yani sen gel benim kazlarıma zehirli buğday sep öldür.
Abi şimdi bak.
Tavuklarımı öldür. Ben senden intikamı alırım.
Haklısın.
Muhtardan da bana haber gönderiyor. Bu zehir olmadı. İkinci fazla dozunu fazla vereceğim zehirin. Muhtar şahit abi.
Tamam.
Ben savcıya gitmem ama dedi.
Şimdi şunu diyorum.
Ben dedi bu şekilde söyle dedi.
Sen benim anlatmak istediğimi anladın mı abi?
Şimdi buyurun arkadaşım, sizi dinliyorum.
Hayır, bugün cenaze günü.
Ben sizinle bu konuyla ilgili gelin benden. 40'ı var efendim, bunun 52'si var.
Tabii gibi hepsi var.
He, ben de eğer ki bir hata yaptıysam özür dilemeyi de bilirim. Değil mi efendim? Özür dilemek erdemliktir. Ben bunu da yaparım. Allah'a şükür böyle bir kişiliğe sahibim.
Tamam Tahir abi.
Ben zaaf bir insan değilim.
Biz seni biliyoruz Tahir abicim.
Ama arkadaşım bu hayvanlar benim değil.
Biz seni biliyoruz.
Bu hayvanlar 75 milyon insanın benim şeyimde hakkı var. Ben şu dağlara taşlara keklik salıyorum. Yani bunun yumurtasını satıyorum. Ben doğayı seven bir insanım. Ben öyle şey peşinde gezen bir insan değilim. Yani Müslümansak elhamdülillah benim razılığımı, helallığımı alacak.
Tamam.
Torunları hepsi onu istiyorum ben. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam abicim. Tamam.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam.
Başka bir şey demiyorum.
Abi sen bak haklısın. Ben sen haksızsın demiyorum ama bugün diye de değil.
Benim o ağzımı burnumu kıracak kişi hakkında da davacıyım. Onun hakkında da dava açmak istiyorum. Evet. Kendisi ölmeden önce muhtara demiş ki bu zehrin dozajı az geldi, ikinci bir daha vereceğim. Muhtar da hayır dedi, akrabam oluyor. Ben dedi savcıya gidip ifade vermem dedi. Muhtarın da tedirginliği var. Bu arada bununla beraber savcımdan da istirham ediyorum muhtarın ifadesini alması için. Diyeceklerim bu kadar. Başka bir şey demiyorum. Çok gerginim. Ama özür dilemeyi bilen de bir insan. Özür de dilerim. Bilmiyorum.